Selam Wolfianlar, Emre ile Elif Çiftlik'tenin yeni bölümüne hoş geldiniz. İkinci bölümdeyiz bugün. En son marketteydik. Evet, Ebiş tavuğu almış, kafasından tutmuş getiriyor. Evet, ne ihtiyacımız vardı?
Hı.
İki tane tavuk ee, aldık. Sepet aldım bir de. Tavuğu sepetin üstüne koyamıyor mu?
Hayır, bir saniye şimdi yapacağım.
Evet, Ebiş muhteşem zekasını kullanarak şimdi bunları yan yana koyacak.
Sen de gel bakalım.
Koyamadım mı? Heh. Kapağını da kapat yavrucuğum. Tamamdır. Şimdi ne diyor? Çiftliğe gidelim. Artık yatalım. Gece iki oldu değil mi yavrum?
Ya gerçekten ya.
Gerçekten gidelim yatalım. Yön gösteriyor bana ama sen ayıp olmasın diye sen bize söyle.
Tamam, dönüyorsun buradan.
Buradan mı iniyoruz aşağı?
Evet, buradan dümdüz gidiyoruz zaten, çıkacak karşımıza.
Tamam. Bebeğim ne düşünüyorsun? Yeni bir yola başladık.
Bence güzel. Ben bu oyunu niye sevmedim çok hatırlamıyorum. Ama böyle sürekli bug'a giren, böyle bir şey olmayan oyunlardan nefret ediyorum. O zaman galiba görevler falan çıkmıyordu. Bir şey mi oluyordu? Bilmiyorum.
Ya oyun zaten yeni çıkmıştı o zaman.
Hı.
Yavaş yavaş geliştiriliyor. Bir de en iyisi iki kişi. Kafa, kafa rahat, az öz.
Evet.
Yani sevgilimle hayalimizi kura kura yavaş yavaş. Buradan mı iniyoruz? Yolu kaçırmışız herhalde. Dur lan. Araz araziden gideceğim ya.
Yo, dün. Ha yok yok. Ha, geri dönüyorsun evet. Evet.
Benim mehlem değil mi burası?
Tam gittiğin zaman ulaşıyoruz, ulaşıyoruz çiftliğe bu arada. Çok az üç metre falan kaldı.
Oo. Oba geldik kardeşim çiftliğimize. Çiftliğin arka tarafına mı çıktım?
Arabayı güzel bir yere koy.
Arabayı direkt garajına koyarız. Onun için garaj var ya.
Hı, doğru.
Vallahi şimdi ev yapmadık. İlk geceyi yağmurda çadırın içinde geçireceğiz ama sefalete bak ya.
İlk böyle şeydi ya işte araç gereç işte ne bileyim hayvan.
He. İkinci bölüm biraz daha artık toparlayacağız.
Eşyalar, evet, eşyalar olmasa zaten hani evi de yapamazdık.
Aynen. Eşyalar direkt orada kalsın. Bence direkt yatalım. Sabah gözümüzü açalım öyle bakalım ya. Değil mi?
Evet.
O yağmurun, çamurun, pisliğin içinde yatacağız bu gece. Gel. Ee, evet arkadaşlar uyuyoruz. Bye. Günaydın aşkım. Halen yağmur yağıyor ya. Bu nasıl bir hava? Ananı. Halen yağmur yağıyor ya. Evet, tavukları çıkaracağız yavru. Ufaktan artık çiftliğe bize başlıyoruz ama daha evimizi yapmadık. Neyse tavuğumuzu...
Bence ilk evden yapalım ya. E, tavuk mu diyorsun?
Tamam. Kalsın la burada. Gel levye ile biz bir temizleyelim evi. Artık daha yeter. Bu evi komple bu evi komple yıkıyoruz arkadaşlar artık.
Ben de aldım herhalde. Artık şükür şu evi yıkalım ya. Oh my god bro.
Oh my god. Oh my god bro. Oh my god bro.
Bu evden hiçbir şey kalmayacak ki geriye.
Evet, hiçbir şey kalmayacak. Hepsini yıkıyoruz aşkım.
Hazır mısın?
Dur bekle. Hazırım. Bekle. Demolition başlıyor. Ha.
Niye olmuyor?
Hmm, Bazı nesneler üst üste geldiği için küçükten başlıyoruz işte. Böyle.
Holy crap.
Holy crap motherfuckers. Kırıyoruz arkadaşlar.
Biraz yavaşız ama.
Ben burayı hızlandırırım. Savaş.
Aa.
Arkadaşlar biz başlıyoruz. Burayı hızlandıracağım. Allahu Ekber. Hırra gürre. Burayı da hallettik. Ebiş yaşıyor musun?
Hı hı.
Çok güzel. Burayı bitirelim abi. Hava da açıldı çok şükür. Ya Rabbi şükür. Tamam, burada bir oturak var. Oraları da kıralım abi. Aferin kızıma. Tertemiz ettik. Molozlar da bir anda yok oldu. Süper. Şimdi abi. Arkadaşlar bu bölümde çift bu, bu, bu bölümde tavuk çiftliğimizi de kuracağız.
Ya,
Evimizin de ilk temellerini belki atarız. O hava açılınca ne kadar güzel oldu ya.
evet ya.
Şimdi kedi. Tavuk çiftliğimizi kurmak için ee, sen tavukları al. Tavuk çiftliğimizi nereye koyalım? Kümesimizi. Tavuk çiftliği ne ya? Kümes işte. Kümesi nereye koyalım?
Kümes mi?
Hmm.
Hmm, bir bakalım.
Evet demiş. Bakalım yer belirlesin. Böyle işleri kızlar yapar arkadaşlar.
Şimdi bu ev, şimdi bu ev neresi olacak?
Bu evi de yıkacağız galiba. Bu ev de yıkılıyor. Elimiz demişken yıkalım aga. Yık aga, yık.
Yık oğlum.
Yık oğlum.
Yık.
Evet tamam o şeyde.
Abi çok rahatladı şu an.
Yani bomboş oldu arazi mis gibi ya. Vallahi billahi. Bu araziyi de komple temizliyorum böyle. İleride bir su kulesi şey ee, rüzgar değirmeni var herhalde. O da bozuk. O da kalsın şimdilik. Bunu hallederiz. Göze batmıyor. Şuradaki eşyalar bak, evin içinde kalan eşyaları da çadırımızın yanına koyalım. Bunlara ihtiyaç olacak. Bu ne? E, biz bunu niye alamıyoruz? Ha, baga mı girmişler ama? Su kovası ben alamıyorum. Bug'da bunlar. Alırız onları.
Boş ver, gel.
Evet arkadaşlar şimdi e, inşa menüsünde ilk başta evimizi koyacağımız yer burası zaten değil mi bebeğim?
İnşa menüsüne nasıl gelebiliyoruz?
Ee, şey taba bastığın zaman orada inşa et görünüyor. Defter açılıyor.
Okey.
Sen koyarsın, biz o sana göre ayarlarız.
Şimdi bu hangisini seçeceğiz?
Ee, inşa menüsünde biz ev ilk başta evimizi yapacağız.
Ahır bu.
İki odalı iki katlı ev var. Üç odalı üç katlı ev var. Retro'da gerçek her gerçek çiftçinin rüyasıdır. Bence biz iki kişi iki katlı bir ev yapalım. Ne diyorsun? Dört katlı bir ev mi yapsak? Bak ne kadar ihtiyaç olduğu yazıyor. seksen çimento. Bizde şu an elli çimento var. E, almamız lazım çimento. Onun dışında bak. E, o zaman P H ikiyi yapalım ya. İlk evi yapalım.
Bence güzel bir ev yapalım.
Yaparsak iyi yapalım diyorsun ha.
Hı hı.
Tamam yavrum. O zaman e, üç yüz altmış beş çimento isteyen retro çiftlik evi var. Onu yapacağız ama uzun bir süre, yani en azından üç dört gün boyunca çadırda yatacağız.
üç yüz altmış beş tane mi istiyor?
Çimento üç yüz altmış beş tane istiyor. Sıkıntı yok, alırız ya.
İyi tamam onu yapmaya. Bu kadar abartmaya da gerek yok ama.
Sen bilirsin. Senin oyunun bebeğim. Sen ne istersen onu yapacağım kardeşim.
Yani hani yapmışken en iyisini yapıp şey yapabiliriz de.
Evet evet. Haklısın haklısın. Yapmışken en iyisini yapalım. Ne olacak ki?
Ama ortada yapabiliriz.
Ya da küçük yapalım. Cebimize iyi para girdiği zaman zaten paramı parasıyla değil mi? Direkt yaparız evimizi.
Mesela burada atıyorum biz atıyorum çiftlik evi dörtte mesela kullandığımız çimentolar, kalaslar atıyorum. Benim yüz elli beş tane çimentom olsa ben al- yani
Şu kadar şu anda onların hiçbir tanesini alacak paramız yok. Şu anda çiftlik evini yapacak kadar paramız var. Biri. Bence çiftlik evini yapalım. Cebimize para girdiği zaman zaten yıkması da yapması da cebinde para var. Çok kolay olur.
tamam ama çimentomuz yok galiba.
Tamam ben alırım otuz çimento. Sıkıntı yok. elli, sen onu al. İstediğin yere diz. Önce kalasları keseriz.
Ay ay
Sen koy çiftlik evi ikiyi koydun mu?
koyacağım da bunu kuş bakışı göremiyor muyum?
Yok, önüne geliyor bu. Sims mi oynuyoruz bebe?
Bunu sen baksana o zaman. Ya da sen bunu bu evi sen al. Ben
Tamam, ben nereye koyayım? Şuraya koyayım mı? Dur bakayım.
bekle, ben bunu nasıl iptal ediyorum? Tamam, ben şimdi bakacağım.
Bak koydum. Gördün mü?
Ver bir saniye.
İyi bence ya. Olduğu yer.
Bir dakika.
Sen görüyor musun şu anda?
Böyle bir tık daha geriye koy ya. Çok önde bu.
Tamam. Dur bakayım. Tamam. Bir tık daha geri. Şöyle mi? Şöyle iyi midir? Patron.
Ee, iyi tamam.
İyi değil mi?
Hı hı.
Memnun olmadıysan değiştirebilirim kuzum.
Güzel güzel güzel, beğendim.
Tamamdır. Şimdi ihtiyacımız olan ne diyor bize? yirmi üç tane kalas lazım bize. Ve çimen.
Kalası da mı marketten alacağız?
Hayır, kalası her şeyi marketten al. Tüketici topluma. Kap, direkt sen direkt şey oldun ha. Neydi? Ee, ne diyorsun? Emperyalist kız oldun ha. Kapitalist kız oldun.
Tabii.
Biz kendimiz yapacağız. Ağacı mağacı keseceğiz. Makinayı kuracağız.
Balta nerede?
Balta e, suya düştü.
<laughs> Ya.
Ya.
Ağacı kes diyor zaten.
Ağacı keseceğiz. Biz şeyin makinesini alacağım ilk başta. Şunu alalım abi. Bak bu e, ağacı kesip kalası e, şey, odunu kalas yapacağız bununla. Ma- makineyi buraya dizdim aga.
Kaç tane kalası ihtiyacımız var? Mesela tek bir tanesine kaç tane çıkıyor? Dur bekle bakayım bir.
Şimdi bunun ben buna benzin koymamız lazım. Benzin deposunu bir tanesini doldurmuştuk. Diğerini de keşke doldursaydık. Dur bakayım. Dolu olan buymuş abi. Al bunu.
Hı. Koyulmuyor o yüzden. Şey deposu
Önce buna bir ben, ona bir benzin takmamız lazım. Tamam, mazotla çalışıyor bu. Koy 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 koy. Koysana.
koyun. Hı.
Hop, kırıyor böyle. Tamam mı? Ya uzun sürüyor. Ucuz ya bu.
Ha evet.
O yüzden ucuz, uzun sürüyor bu.
Sen kaç tane çıkıyor şimdi?
Şimdi mesela bundan beş tane çıktı herhalde. bir, iki, iki tane çıkıyor bundan. Böyle böyle keseceğiz, koyacağız. Keseceğiz, koyacağız işte. Kaç tane lazım bize biliyor musun kedi? yirmi üç tane kalas lazım. Hepsinden iki, ikişer tane çıkıyor.
Yani
Matematik.
on bir on iki on bir on iki tane odun kesmemiz lazım.
Matematiği iyi olan sensin. Her odundan iki tane çıkıyor ise e, üçgenin iç açıları toplamı kaçtır?
Bunları nasıl ya, ben bu kalası yerleştiremiyorum.
Nasıl ya? Önüne geldiğinde kur olması lazım.
Kuru, kuru mu çıkıyor sana?
Ha. Ha bak kur.
Bek- Dur bekle.
Ee, heh, tamam.
Heh, böyle böyle.
Ben biraz ağaç keseyim.
Ben keseyim, sen koy istiyorsan ya da hangisini yapayım?
Tamam. İstediğini ben koy.
Şur şuradaki ağaçları komple sileceğim ya. Kes abi, kes. Biraz uzun sürecek. Arkadaşlar video dışı biraz kasıldık. <coughs> Şimdi kaç tane kestik?
Ya yine mi ya?
Yağmur başladı abi. Aşkım ben kalasları küçükleri buraya koyuyorum. Sen ee, şey yap.
Tamam.
Süper ya.
Üç tane ağaç kessen yetiyor.
Tamam. Şöyle koyduk. Bunları da. Her türlü ihtiyacımız olacağı için iyice keseyim ya. Şunu da keselim. Arkadaşlar bu oyunda, bu bölümde evimizi yapıyoruz. Sonrası Allah kerim. Şöyle. Kaç tane oldu bebeğim?
Vallahi hiç bilmiyorum.
Ben şunları bir toplayayım da götüren bir koyam ya. beş tane var burada mesela. Tamam. sekiz tane koymuşum. Kesmeye devam güzelim. Evi yapıyoruz arkadaşlar.
Nereye koydum?
Neyi nereye koydun?
Dur. Heh, tamam.
Tamam. Ee, on altı olmuş.
Niye olmuyor ya?
Herhalde benzinim bitti acaba?
Hayır.
Koyamıyor mu acaba? Evet.
Olmuyor. Var benzin.
Dur geliyorum, bakacağım.
Ya açmam gerekiyormuş pardon.
Makineyi mi kapatmışsın?
Evet.
Hoşça girmiş. Kardeş çalışsana ya. Bitti ya. Hadi kalas ver bana. Makine çok yavaş çalışıyor. Kaç tane lazım biliyor musun? <coughs> Bir tane daha lazım yeter.
Hı.
Geri kalanları şey yapma. Makineyi de kullanma. Benzin bitmesin. Tamamdır.
Yapmayayım mı bir daha?
Tamam, dur, yok yok dur ben e, yapma daha. Yeter. Şey, e, evin içindeki kalas ihtiyacımız bu kadardı. Bunun odunları düzenli bir şekilde kenara nizami bir şekilde ananı avradını.
Tamam odunları o zaman bir kenara koyayım.
Düşme kardeşim. Koyduk. Tamamdır. Evin kalas ihtiyacı bu kadar. Bundan sonra e, çimento ve metal ihtiyacımız var. Onları da ma- maden yapacak halimiz yok. O yüzden e, şey yapacağız. Şimdi ben kenara dikine şöyle koyayım. Şöyle kalsın. Odunları da kenara koyalım. Düzensizliği sevmez imiş biliyorum. Çok düzenli ve tertipli bir insandır kendisi. Şöyle kalsın. Benzin kutusunu da alalım. Makineyi de açık bırakmışsın bak. Hep benzin yiyor. Boşa benzin yiyor ya.
Hı hı.
Şuradaki çöplükleri de alıyorum böyle. Çöp möp kalmasın. Burayı hem garaj hem depo olarak kullanabiliriz. Güzel yer burası. Makineyi de e, kaldır içeri koyalım. Yağmur mağmur değer şimdi bir şey olur.
Sen.
Hah, ya kutu ne çabuk kutuladın onu gel. Gel depoya koy onu bebeğim. Şimdi gençler. E, bizim seksen tane. Dur lan çimentom da vardı. Şu çimentoları da yerleştirelim, içine koyalım. Al abi elli tane. Al abi. Niye alamıyoruz? Kapa aç kapa. Şu tavuklar yüzünden alamıyoruz. Şu tavukları şöyle koyayım. Ta- Ne ara koydunuz?
Bir tanesi yumurta bırakmış.
Aşkım onları sen al. Buraya kitle. Şimdilik. Bu da kalsın. Bunu da, bunu da benzini vurarız, doldururuz.
Şimdi ben bunu nereye koyacağım?
Onu herhangi bir yere bırak.
Şurada dur bir saniye şu tavu yumurtaları var şunun içine koyayım.
Tamam sen yumurtaları koy. Ben şu evin içindeki beton beton malzemeyi de koyayım.
Yerleştir abi. Tamam. otuz betona daha ihtiyacımız var. Bir de on beş çivi alacağız. Unutturma bana bak. Tamam mı? Tavuklar içeride. Arabaya çıkarıyorduk keşke değil mi güzel? Değil mi bebeğim? Şu tavukları al. Şu kenara dibine kadar koy.
Tavuklara pişiyor.
Tavuklar kaçmasın abi. Biz gidelim. Sen sen kapıyı kapatacaksın tabii.
Tavuk kaçacak mı? Kapıyı kapatmam lazım.
İn kapıyı kapat. Kardeşim kusura bakmayın çıkamazsınız. Oradasınız bir süre. Şimdi biz gideceğiz. Radyomuzu da açalım. Ra- Radyo da açılsa ne güzel olacak.
Alana yem döktüm. Nereye gidiyoruz? Çimento almaya mı?
Ee, çimento ve beton alacağız. Şey, aynen. Çimento ve de, metal alacağız.
Peki.
Aman abi. Ben de ehliyeti kasaptan aldım.
Markete, markete mi gidiyoruz?
Erkeği şimdi bekle. Arabayı çevir. Oba, gördün mü? Şimdi e, şey e, hırdavatçı hırdavatçıya gideceğiz güzel.
Bilmiyorum, yolu biliyorum ben, ilerle. Ha, Hırdavatçı'ya gideceğiz.
Aha. Arka bak hatırlat, o benzinci uğrayıp şeyi dolduracağız. Diğer benzin dolduracağız.
O zaman sola döneceğiz.
İlk benzinci mi daha yakın?
Evet.
Tamam. Buradan sol yapıyorum.
Hı hı.
Oo, ileride bizim de böyle arabalarımız olur mu bebeğim?
Olur olur. Kamyon alırız. Bir sürü içine inek falan sığdırırız.
Aynen aynen. Ay, ay. Önce benzinimizi dolduralım. Pompacı Elif.
Az Gas Station oynamadık pek güzel.
Aynen. Sen buradan al, ben buradan bir touch blue alıp geliyorum.
<laughs> Buna basacağız.
Benzinci hala boş, burayı doldururlar yakında. Doluyor mu şu an?
Doluyor.
Basılı tutacağım.
Oldu galiba.
Daha da basılmıyor mu? Tamam.
Basın.
Tamam. Kutuyu getireyim. Sana kutuyu da doldur bebe. Kutuyu da doldur aşkım.
Hı.
Bas yakıt ikmaline. Kaç lira paramız kaldı? Öyle harcıyoruz da. Daha kâra geçemedik he.
Vallahi hiç bilmiyorum.
Daha sıfır kâra geçemedik. Paramız mı bitti lan?
Aldım.
Yoksa full mu oldu?
Full full.
Full değil bu arada.
Aldım. Full değil.
Para, paramız bitmiş galiba. Bakayım.
Bakayım.
Oğlum kırk beş sentimiz kalmış. Aç kaldık.
Evet.
E, paramız bitmiş.
Benzinimizin bitmesi önemli değil ki paramızın bitmesi sıkıntı.
Neyse en azından benzinimiz bitmiş. Parayı buluruz ya. Daha yumurtalar falan daha koymadan yumurtlamışlar ya. Mesela buradan para kazanacağız biz. Paramız yok bizim.
Hmm.
Ne yapacağız abi? Eve gidelim.
Bütün parayı benzine harcadık.
Abi keşke benzin harcamasaydık.
Evet, benzini harcamak iyidir. Bir şey olmaz. Benzin boş boş yatırım değil abi. Eve gideceğiz. Yumurtaları falan e, koyarız, satarız. E, ama hiçbir şey yapamayacağımız için şimdi e, gideriz bir kümesi yapabilir miyiz elimizdeki kalas malzemesiyle? Beton istemez herhalde o. Onunla yapabilirsek yapabilir miyiz? Bakacağız. Yapamazsak da e, yumurtaların çıkmasını bekleyeceğiz. Yumurtaları satacağız falan. E, ikinci bölümün de böylelikle sonuna geleceğiz. Üçüncü bölüm için de üç yüz like bekliyoruz arkadaşlarımızdan. Şu an like atarsanız harika olur. Bu seriyi lütfen devam ettirmek istiyorum. Bana yardımcı olun. Motivasyon kaynağım sizin like'larınız gençler. Eve geldik. Akşam da olmuş zaten. Şimdi önce tamam ee, şey sen bize bir alan arazi belirlesene.
Şu kümesi nasıl yapacağız?
Kümesi de aynı yerden yapacağız da sen kümesi nereye koyup yapmamı istediğini söyler misin?
Söyleyeyim bakayım.
Çünkü hiç paramız kalmadı kanka. Yani evi bitirmek istiyorsak bizim şey yapmamız lazım. Ev iş arazi bakıyor.
Kümes de o zaman evin yanında olsun.
Yok ya, yok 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 yok, evin yanında değil.
Değiştiririz.
Daha böyle evin yanında hiçbir şey istemiyorum.
Evet.
Hayvan mayvan gürültü mürültü sesleri mesleri.
O zaman bak ya en uca koyacağız. En uçtaki dibe koyacağız ya hayvanları. Ya da buraya koyacağız. Böyle buralara yakın bir yerlere.
Şuraya mı koyacağız? Şurası güzel olur mu? Burası. Bak burası. Oyun da burayı öneriyor zaten. Şuraya yapsak olur mu?
Olur. Güzel olur.
Tamam, ben yapıyorum o zaman.
Şurası. Hı.
Kümes. Dur bakayım. Ön bölüm ağır.
Şurası bulunduğu nokta da olabilir bak.
Küçük kümes yapıyorum o zaman. on beş tane kalas istiyor. Tamam. Şurası güzel mi? Şu, şuraya yapayım mı? Şuraya yapıyorum bebeğim. Bak, tamam.
Hı hı.
Kümesimizi yaptık buraya. İhtiyacımız olan on beş tane kalas. Zaten bizim burada bir tane kalas var.
Ama keşke düz, düzleseydin.
Düz değil mi? Aa dur, dur aşkım, özür dilerim.
Yan duruyor.
Hemen hallediyorum.
Kalasımız zaten vardı da ben şeyi kalasları içeri mi götüreyim?
Dur bakayım. Bunu ben bir düzleyeyim.
Kalasları içeri götürmektense, uğraşmaktansa direkt makineyi kalasların yanına getirsem.
Makim aynen öyle. Şurası güzel. Şöyle kalsın. Ee, arazide. Şimdi aynen kalasları buraya kır aşkım. Makinenin benzini var zaten.
Sanırım.
Çiftliğimizi kuralım. Oğlum biz bu kapıyı açık bırakmışız. Tavuklar gitmiş.
Biz buradayız.
Kapatmadın mı kapıyı?
Kapatmadım.
Çaka. Ciddi misin?
Yok kapattım da az önce açtım ya.
Ha. E yine tavuklar yok. Ebiş tavuklar yok.
Nasıl tavukları?
Ebiş beş parasız kaldık. Ebiş.
Nerede bu tavuklar ya?
Nasıl tavuklar gidemez ya. A, iki saniye önce açtım abi.
Abi vallahi yok olmuşlar aga.
Tamam ikisi de burada tünüyorlar, oturuyorlar şu an.
Aa, uyumuşlar. Pardon. Ve bunlar aç kalmışlar. Bizim acelemiz var bu arada. Acilen e, şey yapmamız lazım. Bu ölecek yoksa. As Aa, su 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 kutusu vardı orada. Dur abi. Bunlar ölecek abi.
Bunların yemi falan var mı bizde?
Var var, bende yemi var. Yemi dökeceğim oraya.
Ya ben sen o zaman şey kümesi falan her şeyi kuruyor, kalas şey yapıyorum.
Oğlum daha bunların yemi, memi, suyu hepsi lazım bize. Şunu şuraya açayım. Zemine de dökeyim.
Abi çoluk çocuk ya. <chuckles>
Yazık lan oğlum. Bunlar ölecekler elimizde ya.
Gariban. Annesiz babasız yetim.
Abi hemen su kovasını da buraya. Vallahi bir tane susuzluktan öldü ölecekti. Biz bunları aç bırakıyoruz. Bunlardan yumurta bekliyoruz. Biz de var ya adam değiliz lan. Bizden adam olmaz ha.
Bizden adam olmaz aga. Ben bu oyunu siliyorum.
Yok. Aynen. Alt F dört, Alt F dört.
Alt F dört.
Şimdi kanka. Tamam hadi çabuk çabuk kes keresteleri hadi. Bunu da kur buraya. Tam bu buradan su doluyor aga. Su buradan doluyor. Tavuk kardeş. Ölmeyin. Oğlum ölme lan. Ölme lan. Ölme lan.
Öldü mü?
Ölme, yok yok yaşıyor. Şunu şuraya koyuyorum. Yemek ye. Oğlum bak yemek koydum size o kadar ya. Eee malamını. Her yerde kakalarını yapmışlar. Sen bir de evin yanına koyalım diyorduk ha. Her tarafta pok olsun değil mi?
Oğlum oha ya.
Ne oldu?
Allah cezan. Kalası cennete yolladım az önce.
Ne yaptın oğlum?
Bir şey yok.
Kaç kalas istiyor burası? on üç kalas mı istiyor? Ee, on beş kalas. Var mı o kadar kalas? Tamam bırak yere.
Sen
Bırak yere onu, ben onu götüreyim koyayım. Sen kesmeye devam et. Kütük mü bitti? Yok, kütük var.
niye alamıyorsun?
Ben bunu aldım. beş taneden fazla alamıyorsun yavrum.
İki tane daha getiriyor.
Tamam sekiz, dokuz, on. Aynen. beş tane kalas lazım bize. Git kes bakalım bebeğim. iki, dört, altı.
Şurada iki tane daha vardı ya.
Orada üç tane daha var. Yani onları kes. Geliş. Bu tavuklar da ölecekler yavrularım benim.
Nerede?
E su koydum.
Hepsi bizim çocuğumuz.
E su koydum aga. E su koyunca nasıl bunlar su içiyor? Şuraya şunu koymam yetmiyor mu ya? Bu nasıl koyduk? Buraya koyduk abi suyu.
Kaç tane daha ihtiyaç var?
E su içsenize yavrum, salak mısınız ya?
Kaç tane daha ihtiyaç var?
beş tane kalas lazım bize. Şimdi oğlum bunlar ölürse çok üzülürüm. Bir de başka para kazanacağımız yer yok. Kes yavrum kes.
İki, dört.
bir,
Tamam oldu ya.
iki, üç tane var burada. Bununla beraber dört, beş.
Gel gel oldu oldu. Bir tane daha var.
Tamam bitti. Yeter. Yeter yeter. Kapat makineyi, benzin yemesin kardeş.
Şu da olsun da.
Hayırlı olsun. Kapıyı açtım. Gel lan buraya.
Bile bile bile.
Geç lan içeriye. Koyamıyorum lan içeriye. Niye koyamıyorum?
Şöyle koyacaksın çünkü.
Kendileri mi girecek acaba?
Hayır, şöyle koyuyorsun. Ver bana öteki.
Nasıl? Ah koydum. Ah, tamam, koydum. Yemleri burada. Bunlar akşam olduğu için yatıyorlar değil mi? He, oğlum bunlar...
Yemini, yemini içeri koyacağız galiba.
Yok yok, yemi dışarıda olacak zaten herhalde.
Yok, kapısı açık olacak değil mi?
Yani yok. Aga bu e, su kovası, bunu da buradan kaldıramayız şu anda. Şimdi su kovasını da buraya koyalım. Herhalde suyun burada olması onlara yeterli şeyi veriyor. İhtiyaçları olduklarında uyuyorlar ya şu anda, yoksa gelip yerler. Bence biz kapağı açık bırakalım. Belki kalkarlar bizden önce yerler. Biz en iyisi gidelim yatalım. Yatmadan önce bu videoyu bitirelim ama. Ben çok eğleniyorum.
Evet.
Çok güzel bir seri.
Ben de.
Gerçekten çok eğlenceli. Hem sevgilimle çok güzel vakit geçiriyorum. Hem size güzel video çıkarıyorum. Hem de kendim eğleniyorum. Motivasyon amaçlı herkes bir like atarsa sevinirim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Ben Emre McCall. Bebişim bir şey söylemek ister misin?
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.